Yepyeni bir videodan hepinize merhaba canlar. Ee, ayın dokuzunda, bugün ayın on üçü, ayın dokuzunda TikTok'ta bir video paylaştım. Bu videoda e, yeni gelecek olan Ion sete aitti ve setten sadece bir skin gösteriyordu. O da Vandal. Şu anda birlikte izleyeceğiz. Videoyu, videoyu paylaştığımda ilk defa keşfete düştü. elli K falan izlendi. Burada screenshot'ını da görürsünüz zaten. Fanart yazanlar oldu. üç, beş, sekiz, on kişi yoruma. Onlara da eyvallah. İşin açıkçası ben de fanart olarak düşünüyordum ilk başta. Ama bir umut da vardı hani gelir gibisine. Şimdi bu videonun haricinde bir de tam setin resmini buldum canlar. Yeni gelecek güncellemeyle, yani sezon bittikten sonra gelecek olan güncellemeyle mağazaya yeni Ion iki nokta sıfır seti gelecek. Sette neler varmış onlara bakacağız. Ondan önce bir Vandal'ımızın skin, e, Vandal skinimizin bir <laughs> fragmanını izleyelim canlar. Daha sonra devamını konuşacağız. Şimdi canlar, videoyu çok kısa böldüm ama hemen lafı çok uzatmadan hemen hızlıca anlatıp geçeceğim. Vatan Game. Neden Vatan Game? Hızlı, güvenilir, ucuz. Bunlar bir oyuncunun aradığı en büyük kriterler. Vatan Game'e giriyorsun. Videonun altında linki olacak. Davet kodum var. Onunla birlikte kaydoluyorsun. Hem bana ufak bir desteğin olmuş olacak. Hem de uygun ve güvenilir alışverişi, ki aşırı hızlılar bu arada, gerçekten diyorum teslim konusunda. Yani bu kadar güzel olasılığı sağlayan bir siteden alışveriş yapılır mı? Bence yapılır. Kaçırmayın diyorum. Ha bu arada Vatan Game'in Discord ve sosyal e, medya adreslerini takip ettiğinizde Vatan Game e, Valorant ve harici diğer oyunlarda yeni sezonlarda veya ara ara çekilişler yapıyor. Ücretsiz V P, işte P U B G Mobile'de Battle Pass, Valorant'ta Battle Pass veya U C, bu tür çekilişlere de katılabilirsiniz. Vatan Game'e teşekkür ediyoruz. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar.
Humanity's last hope. There was light, a power celestial. Every strong light invites shadows.
Ayrıntılar güzel. Detaylı çalışmışlar.
So now is the time to wield Ion.
Şimdi Vandal skinimizin nihai hali bu şekildeymiş canlar. Paylaşılan bu. İnce detaylar var. Şarjör yeri falan bir değişik. Yani hatırladığım kadarıyla Phantom bu şekilde değildi. Ama fragmanda Vandal skininden daha güzel olan bir şey var canlar. Buna siz de katılacağınızdan eminim. Özellikle de Chamber mainler için. Ion Chamber. Abi efsane olmamış mı ya? Bence efsane olmuş. Kahraman kostümleri de gelsin artık diyerekten videomuza kaldığımız yerden devam edelim canlar. Şimdi dediğim gibi fanart diyen arkadaşlarımız da oldu. Ne zaman gelecek? İnşallah gelir. Skin güzel, hiç beğenmedim diyenler de oldu. Herkese eyvallah. Herkes baş tacıdır. Şimdi canlar, bunun haricinde yeni bulduğum bu. Bütün setin içeriği bu şekilde olacak canlar. Dediğim gibi yeni sezon güncellemesiyle birlikte gelecek mağazaya. Setimizde bir adet Vandal'ımız, bir adet Spectre'ımız, bir adet Ares'imiz, bir adet Frenzy ve Karambit'imiz var. Şimdi her şeye eyvallah da Ion iki sıfıra eyvallah da yeni skin üretememişler, bunu yapmışlar. Gelmeyen yani olmayan silahlara getirmişler de abi bak hepinizin iç sesi olacağıma eminim sevgili Valorant tasarımcıları. Artık bunu hangi abimiz, hangi ablamız, hangi kardeşlerimiz yapıysa bak diyeyim ki bütün Valorant oyuncularını istinaden, gerçi demeyeyim de en büyük kesimi benle aynı fikirde. Abi şu Ares, Bucky, e, ne bileyim kullanıl, çok kullanılmayan hatta nefret edilen silahlar arasında olanlardan bahsediyorum. Stranger, Ares, Odin, böyle güzel skinleri neden bunları dahil ediyorsunuz? Tamam anlıyorum. Ee, işte pazar yerimiz oluşsun. Ne bileyim bu skinlerde de güzel skinler olsun ama gerek yok abi. Ares kullanan, Odin kullanan adamdan zaten nefret ediyoruz. Bari şu güzelim skinleri harcamayın bunlarla. Gerek yok. Şu Ares yerine bir tane daha pistol koy. Ghost'u koy, klasiği koy. Vallahi daha çok mutlu oluruz. Emin olun lan. Neyse. Lafı uzatmayalım. İsyanımızı yaptık. Bir tanecik Vandal'ımız var dedik. Phantom'dan sonra Vandal ey, güzel oldu. Spectre'ya da yakışır. Karambit zaten adıyla, sanıyla, ne bileyim gelebilecek hemen hemen bütün skinleriyle Karambit kendini sevdiriyor bize. Ion olmasa da ayrıyetten güzel olmuş. Benim tahminim şu an görselde gördüğümüz daha birinci seviyesi, yani full seviyesi değil. Geliştirilebilir hali daha farklı olacağına inanıyorum. Çünkü az önce fragmanda e, şarjör yerinin farklı olduğunu gördük. Ortada bir tane yuvarlak var, burada yok. Bunlar bu şekilde canlar. Setimiz böyle. Bir de ufak bir sürprizim var gibi diyelim. beş gün sonra Battle Pass bitiyor. Battle Pass'te ilgili bir sızdırılma daha var. O da bu.
Yeni gelecek olan Battle Pass'te bu skinler var canlar. Bir adet operatör, Şerif, Judge ve Bucky. Şimdi benim yorumum şu canlar. Siz ne düşünürsünüz? Hoşunuza gider gitmez bilemem. Ama gerçekten çok iğrenç duruyor ya. Vallahi iğrenç duruyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Abi getirmeseydiniz daha iyiydi. Gerçi görsel de bu şekilde. Battle Pass geldiğinde nasıl duracak, nasıl görünecek? Onu hep birlikte yeni gelecek sezonla görmüş olacağız canlar. Şimdi tanıtımlarımız bitti. Boş laklakımız bitti. Geriye ne kaldı canlar? Hemen bu videonun altında bir tane like tuşu var. Ona bir basıyorsun. Bu birinci. İkinciye gelelim. Like tuşunun yanında bir tane abone ol butonu var. Ona da tıklıyorsun. Abone ol butonunun yanında bir tane de zil var. Ona da tüm bildirimleri aç diye tıklıyorsun. Neden? Şu kardeşine bir destek olacaksın. Can ciğer kuzu sarması olacağız. Rafığımız olacaksın. Bu bir. İzlemeyenlere de eyvallah da hani iz, izliyorsun bari bir destek ver de. Değil mi? Trabzonlu'ya niye bağladım lan ben? Neyse. Dilenciliğimizi de yaptığımıza göre ufak bir de duyurumuzu yapalım canlar. Şimdi belli bir süredir iş yoğunluğundan dolayı video çekemiyordum, yayın yapamıyordum. Bildirimleri açmanızdaki en büyük etken videolardan haberdar olup bu önemli güncellemelerden daha önce haberdar olmanın haricinde yayın, yani özel yayınlardan da haberdar olacaksınız. Normal yayın ve özel yayınlardan. Nasıl özel yayın? Abi Valorant'ta açacağım custom room'u. Gel kardeşim bir versus bir takımını topla gel. Battle Pass ödüllü, ne bileyim Valorant V P ödüllü yayınlarımız olacak. Bence kaçırmayın. Ben olsam kaçırmam. Neden? Atalarımız boşuna dememiş. Nerede beleş git oraya yerleş. Birçoğumuz beleş mezar varsa cumburlop içine atlayacak. Şu kardeşinize desteği esirgemeyin. Yayınlar ve videoları izleyip destek verin canlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.